Amerika'da yaşayan Türk bilim insanı Doktor Furkan Dölek'ten tam 6 gündür haber alınamıyor. Amerika'da Chicago Üniversitesi'nde doktorasını yaptıktan sonra CERN'de çalışmalara katıldı ve birçok makalesi bulunmakta. Ailesinin iddialarına göre ise çalıştığı kurumdaki usulsüzlükleri dile getirdiği için önce baskıya uğradı, sonrasında ise görevinden uzaklaştırıldı. Ailesi büyük bir endişe içerisinde ve Türk yetkililerinden yardım istiyor.
Evimizi sattık, Kozan'a geldik. Aradaki farkı oğlumuza gönderdik. Bir buçuk senedir onunla idare ediyordu. Yani 50-55 bin dolar bir para gönderdik.
Ama şu anda hiçbir haber alamıyoruz.
Amerika'da yaşayan Türk bilim insanı Doktor Furkan Dölek'ten tam 6 gündür haber alınamıyor. Amerika'da Chicago Üniversitesi'nde doktorasını yaptıktan sonra CERN'de çalışmalara katıldı ve birçok makalesi bulunmakta. Ailesinin iddialarına göre ise çalıştığı kurumdaki usulsüzlükleri dile getirdiği için önce baskıya uğradı, sonrasında ise görevinden uzaklaştırıldı. Ailesi büyük bir endişe içerisinde ve Türk yetkililerinden yardım istiyor.
Evimizi sattık, Kozan'a geldik. Aradaki farkı oğlumuza gönderdik. Bir buçuk senedir onunla idare ediyordu. Yani 50-55 bin dolar bir para gönderdik.
Ama şu anda hiçbir haber alamıyoruz.